Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bir cumartesi sabahında öğle saat 12'yi hazırlamaya çalıştığım bu videoda hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hızlı bir geçiş yapmam lazım, hızlıca anlatmam lazım. Niye? Çünkü karma karışık veriler, birçok arkadaşımdan da soru geliyor. O soruların da hepsini yanıtlamak adına bunu yapmam lazım. Özürlerimi sunuyorum eğer ilk kısımda anlaşılmayan bir şey olursa, çünkü hızlı bir şekilde geçeceğim. Hemen başlayayım. Fenerbahçe'de bir aday da Ersun Yanal diye konuya giriş yapmışlar. Domenico Tedesco'nun tahtı sallanıyor. Yolların ayrılması artık kaçınılmaz gibi görünüyor ve Ersun Yanal'ın da yeniden aday olduğu iddiaları var. Ersun Yanal cephesinde bu doğrulanmadı arkadaşlar. Yani göreve hazırım demiş, öyle demiş, böyle demiş. Yanlış anlamayın, Ersun Yanal çok kıymetli bir hocadır. Çok sevdiğim bir isimdir. Fenerbahçe'ye gelmesini canı gönülden isterim. Fakat atladığınız bir detayı söyleyeyim. Ersun Yanal'ın şampiyonluğunda da, Aykut Kocaman'ın UEFA Avrupa Ligi yarı final oynadığında da, Aykut Kocaman'ın 2010-2011 şampiyonluğunda da, Aykut Kocaman'ın iki Türkiye Kupası kazanmasında da yardımcı baş antrenör İsmail Kartal'dır. Aklımdayken bunu da söyleyeyim. Yani bazı arkadaşlar diyor hocam sen niye bu kadar İsmail Kartal'a kafayı taktın diye. Arkadaşlar bakın, ben emekçi bir adamım. Emeğe saygı duyan bir adamım. Yani kimsenin emeğini inkar etmem. Ya ne başarısı var? Şöyle söyleyeyim. O şampiyonlukların baş mimarı. Bugün Tedesco'nun yardımcısı Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ün Fenerbahçe'deki vasfı ne? Saksı. Gökhan Gönül masaya yumruğunu vursa, hocam Asensio oynar mı 6 numara dese, tartışsa, Zagreb maçından önce dese ki Gökhan Gönül işte teknik heyette tartışma yaşadığı için bu maçta yer almayacak dese, Gökhan Gönül de açıklama yapsa, arkadaş Semedo ile Asensio ön libero'ya konulur mu? Biz en az 3 yeriz dedim dese maç başlamadan. Maç bitti, 3-1 bitti. Gökhan Gönül için ne dersin? Abi adam futboldan anlıyor dersin değil mi? Yani peki şunu söyleyeceğim. Aykut Kocaman da Ersun Yanal da Fenerbahçe'den gittikten sonra başarı durumları nasıldı? Ha diyeceksin ki Persepolis'te de İsmail Kartal. İsmail Kartal'ın Persepolis'i bilmediği bir ülke, tanımadığı bir ortam. Ya tanımadığı saha zeminleri. Hatırlayın 90 artı bilmem 7'de mi ne gol yedi bilmem ne oldu. 90 artı şunda bilmem ne oldu. Öyle bir şeyler oldu. Hani onu da savunmuyorum. O da doğru yardımcı antrenör seçmemiş demek ki. Ya da doğru kadroya gitmemiş. Uzun lafın kısası arkadaşlar, Ersun Yanal gelmeyecek. Fenerbahçe'de iki efsane hamlesi Volkan Demirel, Aykut Kocaman. %99. Yani hem Aykut Kocaman hem Volkan Demirel. Ha diyeceksin ki hocam Volkan Demirel, Aykut Kocaman isimleri ne kadar? Bak Volkan Demirel'e yöneticilik teklif ediliyor. Samandıra'dan sorumlu yöneticilik. Bana bu mantıklı gelmiyor. Volkan Demirel'e Aykut Kocaman'ın yardımcısı yapacaksın. Bir ekip oluşturacaksın oraya. Bak artık yeter. Biz teknik direktör bulmayalım. Vallahi artık yeter. Yani bu ağzına tükürdüğümün liginde yabancı hoca getiriyorsun, işe yaramıyor. Alanyaspor, aklımdayken onu söyleyeyim.
Dün Galatasaray maçı var. Alanyaspor'un istatistik. Bir de Fenerbahçe ile berabere kaldığı istatistik. Şimdi 19 şut, 7 isabet. Ya bir Allah aşkına bir bakın ya. Bir Fenerbahçe'nin makus talihine bir bakın ya. Allah aşkına 19 şut, 7 isabet. Direkten dönen bir top. Rakibin 2 tane isabetli şutu 2-2 biten bir maç. Ya Fenerbahçe kalecisini Galatasaray'da seçersen olacağı bu. Bir de Galatasaray maçına bakın. Ezdiler. İsabetli şut 8. Direkten dönen top 4 yazıyor. 4 direkten dönen top yazıyor. Yani benim bildiğim 2 tane dönmüş. Özette 2 tane gördüm ama son anda kaçan bir gol falan filan. Yani Fenerbahçe şansı Galatasaray'da olsaydı 6-1 7-1 yenik ayrılırlardı sahadan. Ondan sonra Alanya Başkanı çıkmış diyor ki ya Galatasaray'ın işte neydi onun adı? Penaltı pozisyonu diyor. Fenerbahçe maçındaki de benzer pozisyonu diyor. Penaltı pozisyonu diye bahsettiği pozisyon nerede biliyor musunuz? Orta sahada. Orta sahadaki elle oynamaya penaltı pozisyonu diyor. Fenerbahçe taraftarı diyor ki hocam diyor artık atı alan Üsküdar'a geçti. Galatasaray bu saatten sonra durdurulmaz. 7'de 7 yaptılar ligde falan filan diyor. Vallahi ben size bir cümle söyleyeceğim. O cümlemi asla unutmayın. Tamam mı? Bir yere not edin. Bıçar diyor ki Osimhen ile ilgili normal olmayan şeyler var. Acaba FETÖ'cü falan mı çıktı diye düşünüyor. Normal olmayan şey nedir yani Osimhen'le ilgili? Ha şunu da söyleyeyim. Bu takım ortalığı karıştırırsa Osimhen karıştırır. Icardi karıştırır. Şimdi her şey güllük gülistanlık ama Okan Buruk istifa diyorlar. Onlar da farkındalar hakemle iteklendiklerinin. Onlar da farkındalar haram şampiyonlukların. Onlar da farkındalar salı günkü maçta kaç yeme tahmininde bulunduklarını. Abi Allah'a mı inanıyorsunuz? Taşa mı inanıyorsunuz? İneğe mi inanıyorsunuz? Puta mı inanıyorsunuz? Neye inanıyorsanız inanın. İnandığınız her şeye dua edin. Şu iki maçta Galatasaray mağlubiyet alırsa ardı arkası kesilmeyen büyük yaralar alır. Yani şu maçlarda iki tane futbolcusunu bir üçer dörder aylığına sakat bıraksınlar bir de yenilerek. Moral, motivasyon hepsi yerle bir olur. Bir de evinde Beşiktaş'a, evinde Liverpool'a yenilirse siz filmin devamını izlemeyin bile. Ben size söyleyeyim, oyun oynamıyorlar, futbol oynamıyorlar. Yaptıkları ettikleri bir şey yok. Ha siz Fenerbahçe'ye odaklanmış durumdasınız. Tamam odaklanın. Lafım yok. Fenerbahçe canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Ama odaklanmışken gerçeklere de odaklanın. Fenerbahçe'nin üzerindeki kara bulutlara odaklanın. Mesela aklıma yine gelmişken fanatikten bir rezalet. Bakın Kerem'den kabus başlangıç. Haberin detayını bir okudum. Haberin detayında krize girdim. Sinir krizine girdim. Şurada diyor ki bak 90 dakika Alanyaspor mücadelesinde 90 dakika sahada kalmış, 20 top kaybı yapmış. Abi şerefsiz Kerem dedi insanlar. 20 top kaybı yapacak kadar namussuz, alçak, bilmem ne Kerem. 90 dakika oynadın Alanya maçında varlık gösteremedin. Şerefsiz, sana şu kadar para verildi. Namussuz, alçak saydı saydı saydılar. Google'a bir girdiler. Kerem Aktürkoğlu Alanya maçında hiç oynamadı.
Şimdi burada şerefsiz kim oluyor? Bunlar nasıl habercilik? Bunlar nasıl ekmekçilik? Bunlar nasıl emekçilik? Bana bir anlatsanıza. Bunlar nasıl bir emekçilik? Ya bana bir anlatın. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Benim kafam basmıyor. Siz bana bir anlatın. Oynamayan Kerem Aktürkoğlu nasıl olur da 90 dakikada 20 top kaybı yapar? Ha, bana bir anlatın. Çünkü ben anlamıyorum. Benim kafam basmıyor. Bana bir anlatın ya. Harbi harbi bana bir anlatın. Statü gereği Ederson vesaire oynayamaz. Ya sadece Ederson oynamaz, o maç yine kazanırdık. Bugün bu tantanalar olmazdı. Neyse. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani Aykut Kocaman teknik direktör, Volkan Demirel Samandıra'dan sorumlu yönetici olmak isteniliyormuş. Şunu söyleyeyim. Cevabı Volkan Demirel versin. 27 Mayıs 2025. O zamanlar Mourinho gidip Edin Terzic düşünülüyordu. Edin Terzic doğru bir isim değil. Fenerbahçe'ye kimi getirirsen getir olmaz. Guardiola bile gelse olmaz. Mourinho geldi ya. Mourinho'dan büyüğü var mı? Niye olmadı? Çünkü DNA'yı bilmiyor. Fenerbahçe'nin DNA'sını bilmek gerekir diyor. İşte bazı troll arkadaşlarımıza bunu anlatamıyoruz. Yani hiçbir şeyden anlamıyorlar. Ya ben İsmail Kartal diyorum. Hoşuma gidiyor. İsmail Kartal diyorum. Beni burada salak salak eleştirmek yerine diyebilirsin ki hocam ben de Aykut Kocaman. Ben burada Aykut Kocaman isteyenlere hakaret ediyor muyum? Siz futboldan anlamıyor musunuz diyor muyum? İşte sizin futbol bilginiz bu kadar, beceriniz bu kadar diyor muyum? Kimseyi kırmak istemedikçe insanlar üstüme üstüme geliyor. Arkadaş benim futbol zihniyetime göre, bilgime göre güçlendirilmiş İsmail Kartal modelini tercih ederim. Sen Aykut Kocaman'ı tercih edersin, öbürü başkasını tercih eder. Ama şu bir gerçek. Bak şu bir gerçek. Kim gelirse gelsin Fenerbahçe'de işi çok ama çok zor. Çok zor. Acayip zor. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi adım adım da Aykut Kocaman geliyor. Onu da bir kez daha söyleyeyim. Hani ben her zaman buradayım, hazırım diyor. İhtiyaç olduğu zaman bütün vücudumla, gövdemle geleceğimi söylemiştim. Hiçbir ön koşul olmadan. Bugün de aynı noktadayım. Her zaman buradayım. Ömrümü verdiğim kulübüme hizmete hazırım diyor Aykut Kocaman. Doğru söylüyor. Ama ne zaman olacak bu? Yani bu iş ne zaman olacak? Yani ben onu merak içinde bekliyorum. Çok çok bekliyorum. Aklımdayken de söylemiş olayım. Şimdi küçük birkaç notum var. Emre Özcan kariyerinde 2 puan ortalaması olmayan birisine 7 senedir şampiyon olamayan bir başkan ve yönetim olarak diyorsunuz ki bu sezon son şansımız, gel beni şampiyon yap. Üstelik puansal olarak gerideyken.
Başka bir şey demiyorum. İşte Ali Koç döneminin özeti buydu. Şimdi Sadettin Saran Samandıra'da futbolcularla bir araya geldi. Ne sonuç çıkacak diye bana çok soranlar oluyor. Arkadaşlar bir sonucu çıkmasına gerek yok. Takımın hiyerarşik olarak tepesindeki isimlerle bir araya geldi. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş'a ekmek veren bir Fenerbahçe'nin başarı ihtimali sıfırın altındadır. Çağlar Söyüncü, Cenk Tosun. Hadi Çağlar'ı da bir nebze anladım. Arada sırada oynuyor. Cenk Tosun'un Fenerbahçe'deki vasfını bana anlatın. Hocam penaltı yaptırdı, asist yaptırdı. Geçin. Geçin. Ya abilik yapsınlar. Teknik direktörsüz çıksa şu takım sahaya bu kadar puan kaybetmemesi lazım. Zagreb'i yenmesi lazım. Ederson kaptanlık hüviyeti var. Fred. Gittikçe düşüşte bir Fred. Ben anlamıyorum. Ciddiye mi almıyor? Edson Alvarez lider ruhlu futbolcu diye aldık. Nelson Semedo aynı şekilde. Marco Asensio aynı şekilde. Ama biz Marco Asensio'yu ön libero oynatan kişiden şampiyonluk bekliyoruz. Etmeyin eylemeyin daha. Bu arada dün bir düzeltme yapayım. Dün Levent Ümit Erol abi dedi ki Jose Mourinho Benfica ile 2 yıl sözleşme imzaladığı için Fenerbahçe Jose Mourinho'ya 10,5 milyon tazminat ödemeyecek dedi. Sonra demiş ki ya ben yanlış biliyormuşum, tazminat ödeyecek diyor. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Ben üyelere verdiğim duyumun aynısını söyleyeyim size. Benim bilgilerime göre yok. Benim bilgilerime göre Jose Mourinho'ya aylık 1 milyon eurodan yıllık 12 milyon euro para verilecekti. Yani ekibi de dahil mi? Kısmen ekibi de dahil. Tazminat olayı da şöyle. Bir takımla anlaşırsa bu ödeme kesilecekti. Anlaştı, Benfica'ya gitti, ödeme kesildi. Ama tazminat verildi mi? Ona evet ya da hayır diyemiyorum. Hani Ali Koç'tan özel konuşmuşlardır. Tazminatta anlaşmışlardır. Hani sen benim şu konuşmalarımı basına sızdırma, sen de benimkini sızdırma diye. İnşallah anladınız. İkincisi Tedesco ve ekibine, Tedesco'ya 2,5-3 civarında bir para, ekibine 1-1,5 civarında bir para. Yıllık 4 milyon euro. Yani o da Jose Mourinho gibi aylık anlaşılan isim. Yani şöyle söyleyeyim. Aylık ne yapalım arkadaşlar? 300 bin euro desek yok hani 300 bin euro desek 9 kere yok 400 bin euro desek 3600 yapar. Aylık 400 bin euro desek Eylül ayında 400 bin euro alsalar ekipçe. Ekim'de sözleşmeleri fesholacak olsa diyor ki bazı arkadaşlar 2 yıllık mukavele yapıldı. Arkadaş özel madde eklenmiş olamaz mı oraya? Yani kalan bütün aylığını değil de 1 yıllık alacağını alır diye. Ya da bir deneme süreci atıyorum bir ay içinde Tedesco'dan memnun kalınmazsa şöyle böyle diye. Yine aynı şekilde hani X bir takımla anlaşırsa ödeme kesilir diye anlaşılamaz mı?
Ha şunu da söyleyeyim. Ali Koç Fenerbahçe'yi gitmeden baltaladı. Bunu Ali Koççu da olsanız, FETÖ'cü de olsanız, bilmem Totocu da olsanız buna kabul edersiniz. Çünkü gitmeden baltaladı. Eylül'de seçim Fenerbahçe'ye balta vurmaktı. <laughs> O seçim Haziran'da olacaktı. Haziran'da olacaktı. Herkes yoluna bakacaktı vesaire vesaire. Şimdi al sana kadro, al sana şu, al sana bu. Tarihin en iyi kadrosu diyor. Ben katılıyorum. Bak beni yanlış anlamayın. 7 düel bir araya gelseniz ben yine aynı şeyi söylüyorum. Tarihin en iyi kadrosu ama oynatamadıktan sonra yani sen geri zekalılık yaparsan bu tarihin en iyi kadrosu falan olmaz. Talisca sürünüyor. Fred sürünüyor. Mert Hakan Yandaş <laughs> zaten ben futbolu unuttuğunu düşünüyorum. Mert Hakan yerine bari Allah'tan korkun da Bartu Elmas'ı falan oynatın. Bir şeylere gebe olsun futbol. Yiğit Efe Demir geçen sezon 1. Ligde çatır çatır top oynadı. Daha Bekao'yu izleyemedik. Onu söyleyeyim. 3 tane stoperle top oynuyoruz. Ederson, İrfan Can Tarık. İrfan Can Eğribayat. Bak ben bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe'nin radikal kararlar alması lazım. İrfan Can Eğribayat kadro dışısın. Mert Hakan Yandaş kadro dışısın. 2. 2 tane futbolcu kadro dışı. Talisca takımdan ayrı antrenmanlarını sürdüreceksin. Tam hazır olana kadar almayacağız seni. Ya bu bir yaptırımdır. Bu bir yaptırımdır. Bu yaptırım olmazsa at çiftliğine döner takım. Zaten takım da şu anda at çiftliği halinde. Ve şunu söyleyeyim. Pazartesi günü zaten Tedesco'ya dair bütün şeyi öğrenirsiniz. Ben Ali Koççu olmadım hiçbir zaman. Ali Koç'u da savunmadım ama bir daha söylüyorum, durum bu. Yani durumlar tam olarak <laughs> bu şekilde. Şimdi Sadettin Saran seçimden önce de Aykut Kocaman'ı istedi. Aykut Kocaman çağırırsanız gelirim dedi ama şu anda Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü olduğu için gelmek istemiyor. Haberiniz olsun. Ben bunu da bu şekilde belirteyim. Jhon Duran'ın ağrıları var, sızılarım var diyor. İşte İspanya'da gidiyor, tedavi oluyor. Bilmem onu oluyor, bunu oluyor. Fizyoterapist temiz çıkıyor. Hani fizyoterapiste gidiyor. Orada göründükten sonra temiz çıkıyor. Şu anda kırık yok, çıkık yok, herhangi bir sıkıntısı yok. Oynayıp oynamayacağını biz de merak içinde sizin gibi bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi geçen sene Maximen'den yedik kazı. Bu sene bundan. Ya Fenerbahçe'de bir başı bozukluk var. At çiftliğine döndü kulüp. Anlamıyorsunuz. Yani kulüp at çiftliğine döndü. Bizim isyanımız, itirazımız tamamen buna. Alanya Başkanı çıkmış diyor ki Galatasaray maçındaki penaltı pozisyonu penaltı değil ya, futbolun doğası var diyor. Ya yerden topu sektörü adamın eli şöyle yanda doğal konumda eline değiyor. Buna penaltı tabii gelmez. Adamın eli şöyle olsa yerden topu sektirsen eline değse bu penaltı değil doğal konumda mı diyeceksin? Nitekim Fenerbahçe'nin son pozisyondaki aynı öyleydi de.
Yani Fenerbahçe'de ölü toprağının bir an önce kaldırılması lazım. Ölü toprak bir an önce kalkacak. Fenerbahçe yoluna bakacak. Baktı baktı. Bakmadı bir şey diyemem. Bu arada Alanya Galatasaray maçında topun oyunda kalma süresi 62 dakika 48 saniyeymiş. İşte futbolun gerçekleri. Ama biz dün neyle konuştuk? Biz dün yani saçma sapan işlerde konuştuk. Şunu konuştuk, bunu konuştuk. Neyse. Yani söyleyecek çok şey yok ya. Gerçekten söyleyecek çok şey yok. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Bu arada dün Sinan Engin'in bir açıklaması vardı. Sadettin Saran belki bu gece veya yarın Aykut Kocaman Volkan Demirel ikilisini açıklayacak. Önümüzdeki hafta Devin Özek'le yollar ayrılacak diye. Bunu ben değil Sinan Engin söylüyor. Yani konuşmanın devamında da şunu söylüyor. Diyor ki cumartesi günü yani bugün Fenerbahçe yeni teknik direktörünü açıklayacak diyor Sinan Engin. Ben demiyorum, Sinan Engin diyor. Ha, bana sorarsanız yarınki maça Tedesco ile çıkmak büyük intihar. Bu intiharı kim göze alır bilmiyorum. Yani bugün diyelim. Bugün veya yarın. Yani maçtan kesinlikle önce Aykut Kocaman ve Volkan Demirel ikilisini açıklayacak diyor. Ki ben de bu görüşteyim. Şunu da söyleyeyim. Saadettin Saran'ın satrancı iyi oynaması lazım. Ali Koç gitmeden neye inanıyordu? Ali Koç gitmeden astroloğun cümlesine inanıyordu. Neydi o astroloğun cümlesi? Fenerbahçe 2025-26 sezonunda şampiyon olacak. Uzun yıllar olamayacak diyordu. Ki bunu <laughs> baya baya önce söylemiştim. Ben şunu söyleyeyim. Bak, Fenerbahçe'nin şampiyon olması aslında zor değil. Ciddi söylüyorum, zor değil. Fenerbahçe'nin şampiyon olması çok basit. Harbi harbi çok basit. Rüzgarı arkasına almasına bağlı. Bak siz ne derseniz deyin. Rüzgar arkasına alındığı zaman 6'da kapanır, 16'da kapanır. Hocam ben 9 olacağından korkuyorum yarın diyenler de duyuyor gibiyim. Sen Antalya maçını kazan. Antalya maçını yeni teknik direktörünle kazan. Psikolojik olarak bir rahatsızlık ver. Salı günü Galatasaray inşallah 10 tane yediği zaman, 2-3 tane de futbolcuyu bir sakat olarak sahadan çıkarttığı zaman, kafaları 1 milyon olduğu zaman, bir de Beşiktaş maçında tokadı yerse inşallah, 2 maçta tokadı yerse, Fenerbahçe'de 2 maçını kazanırsa, milli araya Antalyaspor ve Samsunspor galibiyetleriyle girerse puan farkı 3 olacak. Bak puan farkı 3 olacak. O 2 haftalık arada Fenerbahçe hazırlıklarını yaparken Galatasaray psikolojik olarak yerin dibine girecek. Yani Ali Koç zamanında biz bu şansların hiçbirini değerlendiremedik. Elimizle ölüyü dirilttik. Elimizle her Galatasaray düşmek üzereyken elimizle ölüyü dirilttik.
Dedik ki siz dirilin arkadaş, sizde bir sıkıntı olmasın. Aman ha bize olsun size olmasın dedik. Tam Fenerbahçe Galatasaray'ın içinden geçecek. Ali Koç dedi ki sahaya çıkmıyoruz. Tam İsmail Kartal rüştünü ispat edecek. Hani diyorsunuz ya İsmail Kartal'ın ne kupası var ki? Tam Süper Kupayı kazanacak. Her şey hazır. Ali Koç dedi ki sahaya çıkmıyoruz. O Süper Kupa maçına çıkıp Fenerbahçe oradan Süper Kupayı kazanarak dönseydi Galatasaray büyük bir yıkıma uğrardı. Biz 3 puanla şampiyonluğu kaçırmadık. Ali Koç sayesinde kaçırdık o şampiyonluğu. Hakkımız yenildi, hakkımız gasp edildi. Adam 99 puan aldı, 99 gol attı. Hem de kurun işlerle, Zayt'larla, sakat Joshua King'lerle. Sen adama kadro sunmadın. Tamam, hakemlerin haksızlığı var. Tamam, Arda kardeşler adlı orta hakem Galatasaray maçında bizi erkenden 10 kişi bıraktı. Ona rağmen koyup basıp geçtik. O maçı kazandık. Eyvallah ama sezon içerisinde yapmadığın transferler Krunic, İsmail Kartal Krunic diye gebermedi. Önüne Krunic dediler. Ya Krunic ya başkası yok dedi. O da dedik o zaman bunu alalım. Hani Crespo istediğim profilde değil. Crespo gittikçe geriye giden bir profilde dedi. Ha kendince haklıdır haksızdır. Ben bir şey diyemem. Ben detayına giremem. Ben konuşamam. Ama benim konuştuğum şey şu. Abi ortada ciddi bir sıkıntı vardı. Fenerbahçe'nin hakkı yeniyor. Başkanı, yöneticileri ses çıkarmıyordu. O şartlarda durum buydu. Neyse uzun lafın kısası herkes demek istediğimi anlamıştır. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani Fenerbahçe Antalya maçını kazanamazsa Tedesco ile ayrılacak. Şöyleyse ayrılacak. İntihara gerek yok. İntihar etmeye gerek yok. O maç kazanıldı kazanıldı. Kazanılmadı. Maalesef Saadettin Saran'a yazar. Çünkü zamanında yapılmayan hamle. Ha Ümit Özat'a kalsa şu anki puan farkının tamamı Saadettin Saran'a yazacak. O da ayrı mesele ama. Allah sonumuzu hayır etsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.